Herkese merhaba arkadaşlar. Pairest kanalına hoş geldiniz. Ee, kedimiz Dürüm'le beraber dürüm ustalığına devam ediyoruz.
Tertemiz bir dürüm o. Bir dürüm. Ben biraz hastayım ama e, video çekmemize engel bir.
Yapıcı bu.
Sonuçta evdeyiz, oyun oynuyoruz. E, taş atıp kolumuz yorulmuyor. Siz de buna istinaden videoyu beğenip kanala abone olursanız sizleri çok mutlu eder. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Yok lan. Çıkış yaptım dur.
<laughs>
<laughs> Sizleri seviyoruz. Videoyu beğenin, kanala abone olun, yorum yapın. Sonraki video aynı zamanda şurada kartları ekleyeceğim. Raf serimize başladık. Rafta gidin. Yapın bir şeyler. Sizi mutlu edin. Biz de sizi mutlu. O halde videoya geçelim. Şimdi normalde kebabımız vesairemiz e, vesairemiz vesairemiz açıldı ama kebabımız almadı. Yani elimizde yok. Tavuk işte fazla yapmış bulunduk. Algınlığımıza geldi. Ekstra olarak cheddar peynirimizi alamadık. Son videoda açılanlar bunlardı. Ve en son videoda hatırlarsanız orta kısımdan iki kişi aynı anda hazırlayıp kişi buradan vereceğini söylemişti. Şimdi onu yapacağız işte.
Ee, tabii o mantığa geçecek bir kasiyer almam lazım. Biraz ayarlasın.
Gün arası hallolacak.
Sonra
Uyuyacak şey konuşuyor ondan görmüyor musun? Burnu böyle. Ha, burnuna bak. Ovcala kızım ovcala. Savaş yapıyor. Ben seviyorum. Benim burnumu ovcalasın.
Gel.
<laughs>
<laughs> Ya da şey diye bir ver görüyor musun?
O, o- onu bir kere yerim senden. Bir kere yaptın onu, ikinci yemem.
Ee, bak orada var. Orada da
<clears throat> Aa dur şurayı direkt lan.
Marul yok.
Bir tane var dolapta, devamı var onun. Al siktir. Bir sonucunu almış oldum. Tamam, şu an eşyalarımız tamam. yüz dolar mıydı kasiyerin fiyatı? Bir kasiyer kaç kuruş be? Dolar günlük veriyormuşuz. yüz dolar olunca açabilecekmişiz. O zaman ben bir all-win numara gireyim.
Ay.
Şimdi Nur sen kasaya geç. Biz tepsileri şey yaparız. Sen oradan tepsine aynı mantık. Gün ortasında da işte ee, tarafımıza geçersin. Biz buraya yan tarafa sağ tarafa koyarız. Sen buradan alırsın verirsin buraya. Verirsin sana masa yedi bu. Marulu ben buradan doldururum da. Şu ketçabı da sağına koydum. Ha, şey sen, sen karşıya geçsene.
Oğlum oluyor orası. Neden?
Ben buradan çalışacağım. Salonu göreyim. Değil mi?
Ama ben buna göre ayarladım.
Nasıl yani?
Yani
Kendini sana sak. Tamam ya. Ağlama.
Tamam.
akıllı etikleri
Doğru.
Tam açım boz ben.
Tamam mı?
Dakika bir gol gelenler var.
Ver ustam, ver ustam, ver ustam, ver ustam.
Et döner.
Yat aşağı, yat aşağı. Oha, her yere tepsi koymuş. Tezgah boşalınca.
De yok. İlk parça geldi.
tam çekilek. Marulu açmamışsın Deniz.
Açmamışım.
Üç parça geldi.
Ceren ustam yatıyor yatıyor. Oğlum bu kadar malzemeyi biz nasıl açacağız onu hiç hesap etmedik. Bak ben bir tane tavuk şiş hediye koyuyorum.
Koy.
Olsun. Kebap geldi mi? As kebabı.
Geldi.
Ay dur dur. Ay ne oluyor ne oluyor? Elim ayağım dolaştı. Nasıl on çek ustam.
Ya ben de yapıyorum. Ben olarak
Ben alıyorum bir tık. Sipariş çekelim usta. Gene mi be? Domates, yar. Bir sarayım göndereyim ya. Domates, hıyar, patates. Bunları gönderiyor mu? Bir daha mı tavuk şiş geldi? La. İyi gelsin.
al biraz.
Dördü çek ustam. Bir de çek ustam. Geldi like. Kasiyer alsana. Nur.
Ha?
Kasiyer al.
Tamam.
Kaç lira?
Alta. Ee, beşe bir tane oradan pakette patates yapabilir.
Peynir bitti. Peynir açar mısın? Siparişini verince. T Ş K'larımı sunuyorum. Dört tane daha tavuk şiş alabilirsin, sonra alma.
Tavuk kapat.
Tamam. Et dönerde üç tane kalmış bu arada. Ekrandaki sipariş harici. Vay be. Oğlum yalnız sakalımı ben neden sevdim lan? Kirli sakal topuz ya.
Ha, e, orada.
Vereyim. Ben veriyorum veriyorum. Al koyuyorum işte oradan koyuyor.
Tamam.
Yalnız patates yetmeme ihtimali yüksek gibi. Edebilir gerçi. Lavaş ne durumdasın? Ben yapalım. Gece on ikide patlıyor. Gönderdim. Rahatta kal. Usta. Numarası üç. Çek. Bunun için. Seni ketçaba sulanıyorum biraz. Etiket yok. Tamam gönder. Hediye çek.
Patates be.
Kim mi?
Ses yok da. Almaz.
Ne diyorum ben hemen. Patates nerede?
Portakal da bir de.
Patates.
Patates pişiyor şu an arkanda. Lan tavuk şiş almayaydın keşke.
Portakal.
Kapat tavuk şişi, bir tane daha yaparım hadi.
Ama kapat.
Patates, patates kağıdı bitmiş. Abi ne oluyor? Patates kağıdı söylesene bir tane.
Aa, tamam ayarladım.
Allah yanıyor. dört tane sipariş var. Yarus, marulus, patatesu on bir. Daha dur bakayım gönder.
Açtığın yoldan bir bela geliyor.
Patates. Bunun içeceğini buna koysak bunu gönderebiliriz aynen.
Patates oradan bakıversin.
Ne? Portakal söyledim mi? Var mı kalınacak? Yok.
Zaten.
İyi tavuk şiş tamam gönderivereyim ben. Demiyorum. Basamıyorum, bassana. Çok kaldı mı tavuk? Ha, çok kalmamış. Tavuğu kediye boşalt. Hmm.
Bir tane daha patates.
De, köpeğe boşalt.
Aa, patatesler yanmış.
Ne oldu? Oğlum patatesleri çıkartmamış mıydın?
Hayır, patatese bakıversin dedi o.
Yapacak bir şey yok. Şuradan raftan alıver.
Ben duymadım.
Ben de duymadım bu arada.
Ustam masaya.
Zaten adam.
Aslında bak. Oğlum bunu niye buraya soktun? Manyak mısın? Aha.
Tamam.
Ya.
Şey,
Dizayn değiştirmekten ziyade önce şu market siparişlerini verelim abi.
Allah aşkına etrafı değiştirmeyin. Yeter. Geliştirme dışında.
Yapacağız ama. Ama şu an tavuk ne tavuk var ne şey var. Kütüphaneye girsene be. Gerçi onlar yeter. Bir tane tavuk şiş var. Bir tane de aldım tavuk şiş. Birer tane de tavuk etten alıyorum.
Domates marul yok.
İki tane Adana kebap alıyorum.
Marul var ya. Marul bak var.
Domates yok.
Eline
Domatesle peynir
Dur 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 sırayla sırayla.
domates var mı?
Ketçap yok bu arada. Bir ketçap alıyorum. Lavaş paketi iki tane yeter mi?
Ketçapten
Tamam. Marul kasasına geç. Ayr ayran. Ayran yok galiba senin.
ekstradan var ayrı.
Ha, lime'ın var mı? O da var.
Lime dolu kola al.
Kola alalım ben. Ee, marulumuz var mı hiç? Dolapta yedek iki tane var. Öteki ne? Yeter o zaman ya turşuyla marul. Peynir alıyorum bir tane.
Aynen.
Ama dilimlenmiş.
Şeyden şeyden de var.
Domates var mı?
Ee, bir tane kalmış.
Bir kızartma yağı. Bir tane daha patates kabı alıyorum. Portakalım vardı en son. Donmuş patates. Patates.
De.
Donmuş parmak patates iki tane alıyorum. Cheddar peynir paketi alıyorum. Bir tane. Ben onayladım. Şimdi bir tane de kasiyer tutalım mı? Yoksa bu düzen iyi mi? Yarın ustam. Bir tane kasiyer.
Fark et.
Çalışma hızı nasıl?
Hep al.
Okay.
Hep baştan o direkt zaten tık tık onaylıyor her.
Kal kalsın yüzden.
Baş.
Para yok. Yarın kira kesmiyor.
Ayça Hanım arkadan bek.
Tamam videoyu burada bitirelim biz. Ya da dur stokları yenileyelim öyle mi bitirelim?
Aynen.
Stokları dolduralım madem.
Ceren Hanım gene yap yapacağını.
Sakın günü bitir demeyin çünkü ben marulları toparlıyorum.
Ne yap ya ben?
Tepeye kaldırım gene aracı.
Yapar öyle şeyler.
Ben başka nereye kaydırdığımı görsek.
<laughs>
Hayır, şey kaldırdım Deniz masadan aldı ya, ondan bahsediyorum.
Ne kal ne ben neyi kaldırmışım da almışım.
Hanımefendi laflarını.
Ya siz sapık anlıyorsunuz.
Kavga, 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 kavga.
Tezgaha koydum ya. Deniz'e neden bunu buraya koydun deyip buraya getirdi.
Ne kaldırıyorsun?
Allah Allah, video kanıtı var.
<laughs>
Bak gene git buraya koymuş. Allah rızası için şunu.
Ben kaldırmayı seviyorum belki. Ya dur dur.
Ben kalkan şeyleri götürmeye gidiyorum.
Kalkan şeyleri lütfen indirelim.
Tavukların hangisi?
Aile yani.
İntire, indirelim.
İndirelim.
İnen şeyleri kaldıralım.
<laughs>
Dur bir dur, oynaşma. Koyul.
Aa oynaşma diyor. Ne yapıyor? Ne yaşıyorsunuz oğlum siz?
Karın bana oynaşıyor. <chuckles>
Ayıp ayıp ayıp.
Ama Oynaşıyordu.
Ayıp nedir bilir misin? Atom bu ne hoştur lo?
Bilirim. Ayıp neyse.
Alabilen mi ketçabı?
Of canım ağız yırtan e, ekmekli döner çekti.
Ağız yırtan.
<laughs> Evet.
Ceren sen ne diyor oğlum?
Ya ekmeğe öyle diyorlar ya hani çok sert olduğu için ağız yırtıyor öyle diyor hani.
Hı hı.
Mert mert tamam tamam ben bokunu çıkartsam.
<laughs> Ya ya açmaya çalışıyorum.
Ya bir çekil.
O
D- Bunu drift mi atmaya çalışıyor? Ne yap?
Yok lan.
Niye oraya koydun?
Tabağı alırsın.
Deniz drift atıyor.
Hani fiyo.
Arkada aynen Tokyo müziği çalsın.
Abi açamadım. Şu malzemeleri yerli yerince koyabilir miyiz? Teşekkür. Patates, patates buzluğa mı giriyordu be?
Evet.
Ya burada da save oluyor. Ama buzluğa koyalım. Donmuşuz. Ee, cheddar peynirleri dileceğiz mi emin değilim.
Yes.
Ha böyle anladım. Dur hazırlayayım madem onu bunda. Allah beni bir taşa değdi de.
Gün on bir olmuştur ya.
Tabii.
Tamam artık.
Hemen cheddar peynirimi ayarlıyorum.
Sabah oldu hadi olsun.
Cheddar peynirini ayarladım da.
Yarın sabah altıda açacağız daha.
Cheddar peynirini koyacak yer yok. O yüzden şimdilik şuraya koyacağım. Hoş mu?
Şu etrafı etkili.
Tamamdır şu an. Günü sonlandıralım ve videomuzu bitirelim.
Peki.
Arkadaşlar buraya kadar sonuna kadar izlediyseniz gerçekten videoyu beğenmişse maker. O yüzden kimse ki yemesin ve şu an aşağıdan videoyu az bir şey indirip videoyu beğensin bakayım. Bekliyorum. Tamam.
Bir daha aç.
Şimdi keşfetten geldiysen de kanalımıza abone olup videomuzu beğendiğine göre bir de yorum bırakırsan video hakkında fikrini çok seviniriz. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Göz hizası.
Bay bay.